Evin tamamı. Artı bütün eşyalar, artı nafaka. Bir de müvekkilimin çektiği sıkıntıyı tazmin etmek için tazminat.
Evin yarı hissesini alırsınız. Bir de yatak odası takımını. Hepsi bu. Araba ve evdeki bütün beyaz eşyalar müvekkilimde kalır.
Ne koltuk takımından ne de değerli halılardan vazgeçeriz. Zeliş Hanım bu evdeki bütün eşyaları teker teker kendi eliyle seçmiş.
Evdeki bütün beyaz eşyaları da müvekkilim kendi elleriyle seçmiş. Ayrıca elektronik ev aletlerini...
Aa, yeter ama ha. Ne bu böyle ya, koyun pazarlığı gibi? Tamam, ben bir şey istemiyorum, hepsi onun olsun.
Kudret Bey, önce biraz sakin olun lütfen. Biraz konuşalım.
Abicim, haftalardır konuşuyoruz zaten. Ya içine tükürdüğümün 3 kuruşluk evi ve eşyası için konuş konuş nereye kadar ya? Hem dünya malı dünyada kalır değil mi? Tamam, verin evrakları, ne gerekiyorsa imzalayacağım.
Ne istersen vereceksin yani sen şimdi, öyle mi?
Evet, öyle canım.
Kudret Bey. Kudret Bey bir saniye efendim.
Başardık Zeliş abla, başardık. Ne istiyorsak aldık. Sonunda pes ettirdik.
Ah Cemal'cim, sen bunu tanımıyorsun. Bunun adı Kudret Taşdelen. Kırkpınar güreşçisi gibidir bu. Sırtı yere gelmez. Kesin kafasında bir işler çeviriyor bu ama... Dur bakalım.
O bana geldi. Alayım.
Nereye gidiyorsun?
Yoruldum hayatım. Gidip biraz uzanacağım. Pardon, izin mi almam gerekiyordu?
Evet, leş gibi ter kokuyorsun. Seni bu halde yatakta değil kapının önünde yatırmam ben. Git önce duşunu al.
Ha, doğru ya. Evde eşyalar da senin artık değil mi?
Neyse banyo yapmana izin var. Git adam gibi keselen iyice köpürt o lifi de doğru düzgün banyonu yap. Kokarca gibi bütün evi sardı kokun ya öf. Yine ne işler çeviriyorsun sen ya?
Anne çabuk çıktı bu adam ya. Aa, nereye koydu bu adam eşofmanı ya?
Ya yine ne var kızım be?
Eşofmanın.
Ne olmuş eşofmanıma?
Sen niye giydin şimdi bunu kirli kirli? Hı? Çıkar çabuk, çamaşır yıkayacağım ya.
Allah Allah. Bak sen şu işe. Demek benim kirli çamaşırlarımı yıkayacaksın öyle mi? Hani bana su bile yoktu artık.
O başka. Bu temizlik meselesi. Yoksa ben de bayılmıyorum senin kirli çamaşırlarına ya. Allah Allah. Bu evde yaşadığın müddetçe böyle kir pas içerisinde falan gezemezsin. Çıkar ya şunu, çıkar hadi.
İyi tamam ya, tamam ya. Ah. Ya bir dakika. Cebimde bir şey unuttum. Alabilir miyim? Ha bir de rengi solmasın gözünü seveyim. En sevdiğim eşofman.